Olmak ve anlatmak arasında bir terapistin yolculuğu. Başlangıçta bir soru vardı. Olmak neden bu kadar önemli? Ben artık bir şey anlatmıyorum. Ben anlattığım şeyim. Bazı cümleler vardır. Duyulduğunda zaman durur. O cümle seni bulduğunda aslında sen çoktan yoldasındır. Benim için bu cümle bir sarsılış değildi sadece. Bir secdeydi, bir kabulleniş, bir hatırlayıştı. Olmak benim için neden bu kadar önemliydi? O sorunun cevabı belki de en sessiz çocukluğumda saklıydı. Birilerinin gözünde fark edilmek, bir kelimeme kıymet verilmesini beklemek, bir çabamın sonunda aferin almak. Hepsi küçük ama kutsal dualardı içimde. Ama zamanla fark ettim. Ben sadece iyi olmak istemiyordum. Ben anlamlı olmak istiyordum. Kendimi anlattığım her şeyde görmek, her cümlede biraz daha var olmak. Ve bir gün anlatırken sadece öğretmeyi değil, yaşamayı istemek. İşte terapistlik böyle geldi bana. Bir meslek değil, bir dua gibi. Bir iş değil, bir ibadet gibi. Her seansta bir kalbin kıyısına dokunmak ve o kalpte onun izini taşıyan bir yer bulmak. Secde gibi. İçimde bir yaralı çocuk vardı, beni görün diyen. Şimdi ben başkalarının gözünde o çocuğun yansımasını arıyorum. Çünkü anladım ki anlatmak sadece bilgi vermek değil, anlatmak şefkat taşımak, anlatmak ona yaklaşmak. Zamanla içimde bir dönüşüm oldu. Önce biliyordum, sonra yapıyordum, sonra sadece oluyordum. Artık bir şey öğretmiyorum. Ben öğrettiğim şeyin kendisi oluyorum. Benim için terapistlik artık teknik değil, şiir. Her seansta biraz daha yazılan, biraz daha hissedilen bir şiir. Ve şiirin sonunda hep aynı nakarat var. Ne gam, ne keder, ille de o, ille de o. Ben güvercin, selam ve hep gönülden.